Dostlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda ağız ve diş sağlığı okunur mu? Biraz ona değinmek istedim. Ee, şimdi gençler, benim her zaman e, bas bas bağırdığım bir şey var. Günümüzde sözelden ilk on binde değilsen, eşit ağırlıktan ilk yüz binde değilsen, sayısaldan ilk iki yüz binde, ilk iki yüz elli binde değilsen, dört yıllık bir bölüm yerine iki yıllık bir bölüm okuman inan senin için daha iyi olur. E, çünkü insanlarda hala şöyle bir algı var. İşte iki yıllık okumak boş. iki yıllık tembel öğrenci gider. dört yıllık fakülte okumak daha... Bu eskiden doğruydu, evet. Ancak günümüzde artık emin olun birçok iki yıllık, birçok dört yıllık lisans bölümünden çok daha iyi. Bunlardan bir tanesi de ağız ve diş sağlığı. Gençler şimdi ağız ve diş sağlığının atamalarına baktığınızda böyle aman aman yüksek sayılar göremezsiniz. An- ancak benim ee, şöyle bir düşüncem var. Bununla ilgili bir proje vardı. Belki kulağınıza gelmiştir. Ee, bazı sağlık kuruluşlarına, yani örnek veriyorum işte sağlık ocakları, sağlık merkezleri gibi böyle. Oralarda ağız ve diş sağlığı ile ilgili e, istihdam ettirilmek için alan yaratılacak. Hani o pozisyon için e, oraya bir şey düşünülüyor. E, biliyorsunuz özellikle bizim toplumda insanların diş sağlığına pek dikkat ettiğini söylemek mümkün değil. Yani e, zaten bence diş fırçalama oranları vesaire de çok düşüktür de. E, baktığınızda yani pek ağız sağlığınıza ben de dahil çok fazla dikkat eden bir toplumda yaşamıyoruz. Bundan dolayı ben özellikle ağız ve diş sağlığının e, bundan dört beş sene sonra istihdam oranının ciddi arttırılacağını düşünüyorum. Ve şu anda zaten sıralamalara bakarsanız ön lisansın popüler bölümlerinden biri olmaya başladı. Alımlarının da yükseleceğini düşünüyorum. E, ondan dolayı dostlar ağız ve diş sağlığı bölümünü, e, ağız ve diş sağlığı bölümüne özellikle sağlık alanında ilginiz varsa e, ağız ve diş sağlığı bölümünü tavsiye ederim.